Üçten ikiye sallarım. Yarım debriyaj yanlarım. Baktım atar yapıyorsun. Selektör çakar tokatlarım.
Moruk bu şarkıda geçen 58 bulvarda bir yanlamışım amına koyayım. E tabi yani kiminin zoruna gidiyorum, kiminin hoşuna gidiyorum, anlarsın ya sikik.
Starbucks'ta latte, semtte madde içeriz güzelim. Hadi eyvallah. <laughs>
Alo kardeşim. Ha dikmene mi çıkayım? Tamam, hemen hazırlanıyorum.
Kardeş Serkan abilerin motoru ben alıyorum. Geliyorum, tamam, siz iniyorsunuz mu? Hey tamam hadi.
<laughs> Ölüler de sanıyor ki diriler her gün elma yiyor. Biz de ekmeğimize bakıyoruz, hiç anlıyor musun yani?
O kardeşim 5 çizgili Adidas yapmışız. Faça yansın.
Gel buraya gel. Gel. 500 var mı 500? 500 500. Nasıl yok oğlum, nasıl yok? Nasıl yok, nasıl?
Selamünaleyküm. Ulan çekmeyeceğim çekmeyeceğim dedim. Fıttırdınız oğlum beni. Benim adım bomba, soyadım kurum lan. Siz kime teşkilat kuruyorsunuz oğlum? Sen ilgili headline açıp duruyorsunuz. Kalabalıkta yapılan artistin tenhada affı olmaz yalnız. Benim canımı sıkmayın lan. Semt çocuğuyuz. Net adamız. Böyle bir delikanlıyız. Hadi eyvallah.
Baba, Bursa'ya bir girişimiz var. Ayol bir de bir çıkışımız var.
Sigara var mı la bebe?
Yok birader.
Ne demek yok?
Arap sende neler var ya?
Hap var, cigara var, eks var, roj var, afgan var, kubar var, hoplatanlar, zıplatanlar, amuda kaldırıp hoplatanlar, her şey var kardeşim. <laughs> Bakar mısın ona? Adidas'tanmış 5 tane mi çizgiden bir lime falan alıyorum. Burada 3 tane çiçek var. Biz 5 tanesinden.
Gelmişim yok geleceğimi sikim, böyle aşkın devranını sikim, sevdiğim kız zengini sonu bana vermeyenin anasını sikim, siki siki sikim, kangren olursa onu tedavi edecek doktorun anasını sikim. Şimdi sen bana 5 yıl yerine 10 yıl verirsen senin de ananı sikim hakim bey.
Bir dakika geliyorum. Nerede kalmıştık? Şimdi sende 50 kuruş yok mu? Oğlum hep burnumu çekiyor. Bir kuruş. Koklat da. Burnumu sileyim ben de. Sebep alacağım.
Hani yok mu bir şeyin kirve he? Senin olmasına koyarım ha. Gevşek seni. He? Allah seni.
Hızlısınız ama yokuş aşağı.
Sizin varsa şekliniz şuklunuz, bizim yerinde deli çaptan şuurumuz. Eğer bir gün ararsanız bizi, semtte bulursunuz gene ölü cesedimizi.
Ben yaptım bunu. Çok güzel oldu. Bay bay.
Atan atar, atamayan yatar.
Biz ne abiler gördük, gül gül öldük Hafız abiler.
Adapazarı almış göt pazarı.
Ona göre yani.
Adapazarı merkez kafasına göre.
Kızına dikkat et annesi. O bu semtin en kral kahpesi. Ne kadar yağsa da yağmur, Yine de cenabetsin be İstanbul.
Cigara ver lan. Aptalın oğlu. Am sesin siktiğim çocuğu.
Fark ederse terk eder abi. Sen tut evinin önünü Tofaş'ı sıfır çiz. O gitsin elin Mercedes'ine kaptırsın gönlünü. Neyse bizim de şuraya tam kalbimize gömmek yakışır. Vutu tu tu tu.
Pantolonum mavi, patlıyorum polis abi. Hadi bakalım. Zıptı çıktı, zıptı çıktı.
Mıça, başın mışın var mı? Ne lazım biri yeşil kırmızı? Fark etmez biriyim uçursun bizi. Sen ne konuşuyorsun? Ben konuşmuyorum. Bana ne diyorsun? Ben bir şey demiyorum. Tamam.
Mermi kadar hızlı olabilirsiniz ama sizi yetiştiren abileriniz kuru sıkı.
Abicim şimdi biz burada karı kızı değil racon keseriz, okey? Ah, okey olmadı yalnız, okey keselim orada.
Lafa gelince fena esersiniz, icraata gelince pamuk şekersiniz.
Kafam güzelse sebebi sensin. Alayına yol verdim, yapıştır gelsin.
Sana tek bir bedduam var. Hapı ben atayım, düşüşünü sen yakala.
Lan bırakın lan, sadece konuşacağım ha. Lan he.
Beğendiklerinde paçan yansın kardeşim. Ama sinirlendiklerinde hayırdır oğlum teneke, sen kime laf yapıyorsun ha?
Lamba lamba konuşma. Yok mu oğlum? Biz hallederiz, sen rahat ol. Ben rahatım, sen hazır ol. Ben hazırım, sen tamam. Ben tamamım, sen ayık ol. Falan böyle gidiyor. Yalnız tam bir hanımefendi de olmasaydım benden semt çocuğu olurmuş. Falan.
Senden çocuğum olsun istiyorum. Belinde sallaması, elinde cigarası. Gözleri hayat dolu baksın. Bana koşarak desin ki baba anama baktılar taktım.
İstanbulluya sormuşlar. La nedir diye. Müzik notası demiş. Ankaralıya sormuşlar. La nedir diye. Yaşam tarzı koçum demiş.
Sarıyer merkez, kafasına göre herkes. Gelsene.
Ne? Ne?
Atarlı semt çocuğu sözleri.
Sevdik de ne oldu? Efes Pilsen zengin oldu.
Paran varsa Range Rover, paran yoksa game over.
Gözlerinin mavisi, patlıyorum abisi. Sağımda maddeler, solumda kahpeler. Kusura bakma matmazel, bu semtte herkes müptezel.
Acımayız hayallere. Tamam bebeğim. Torpil atarız.
Ananı sikeyim.
Umutsuz olsa da buraya yazılan her satır, gerektiğinde kahpesine de yazılır çatır çatır. Saygılar.
Tek farkımız senin züppeleri, benim müptezelleri seçmemde.
Çok eğleniyorum ya. Çok eğleniyorum.
Herkesin etiket aldığı yerde fiyatı biz koyarız.
Senin yaptığın gider, bizim hoşumuza gider. Biz İzmit çocuğuyuz, şeklimiz yeter.
Vizyonda biz olduğumuz sürece siz sadece fragmansınız.
Yarı yolda bırakmak diye bir şey yoktur. Yol orada bitmiştir.
Dönerse döner, dönmezse tavuk döner bu oğlum. Semtin yolları bayırdır, seni benden çok sevene hayırdır. Abiler olmuş kurabiye. Olduğu kadar olmadığı kader bilader.
Kubar ısıtırdı içimizi, beraber yapardık çişimizi.
Sen beni kendi mahallende kısa şortlu top oynayan çocuklarla karıştırdın hele.
Eskiler iyi tanır, yeniler örnek alır.
Dün boktunuz, bugün koptunuz.
Kardeş, biz Antalya mahallenin damarlı çocuğuyuz ha. Aykın.
Çatılır kaşlar, kesilir başlar. En güzel aşklar bu semtte başlar. Ayıkıyor mu?
Kral bile olsan hayat sağdan aga.
Oo, baba benim headline'ımı açmışsınız. 2 liraya tesbih alacağına 2 liraya 3 ekmek al da evine reislik yap lan şeftali.
Antalya merkez patlıyor herkes.
Semtin yolları bayırdır, seni benden çok sevene hayırdır.
Bir zamanlar önümüz arkamız sağımız solumuz ebeydi. Sonra önümüz arkamız sağımız solumuz Suriyeli oldu. Şimdi de semt çocuğu anasını satayım. Herkes bir semt çocuğu olmuş burada ya.
Ayıkana iyiyim, ayıkmayana halüsinasyon. Kusura bakma matmazel, bu semtte herkes müptezel. Bizi tanıyan tanır, tanımayan randevu alır.
Kalbinde yer yoksa güzelim ben ayakta da giderim.
Bana diyorlar ki sen çok farklısın. Ankaralıyım kardeş, sen de haklısın. Semt bizim, ev kira.
Bizim çocuklara mı karışın lan?
Sevdiğim bu başlığı tekrar başlıyorum. Polarım mavi, hızlıyım abi. Abiler kurabiye olmuş tepsilerde geziyor. Bunu da yaz hakim bey, umutlara kelepçe vurulmaz. Nikonlara kanonlara poz veremesek de mobeseler bizi iyi tanır, rahat olun. Sen hayırdır lan?
Sessiz ve derinden yaşa. Burası Bayrampaşa.
Bu şehirde ön yargılar hangi mahalledensin sorusuyla başlar. Edirneliyim dersin, yargı biter, saygı başlar.
Hani bizi herkes tanır birader. Sor söylerler yani. Köşe başında duran o çocuklar biziz hani. Hani sen ayıkıysın.
Yavrum sen aldanma bizim pırlantamızın parlaklığına. Bizim sağ yumruğumuza 500 sayfa roman yazarlar. Altına da not düşerler. Sol aktı diye. Hadi bakayım.
Senin arayıp da ulaşamadıklarını ben meşgule atıyorum kardeş. Bizim semtte karanlık çökünce ortaya çıkar müptezeller. Hepsinin dilinde aynı sözler. Hani yok mu bir şeyler? Al kabağı koy tabağa ye sabaha.
Meydanda artistlik yapan tenhada kabul olmaz. Bize kafa atana biz çiçek atarız. Ama mezarında.
Sen yoktun yanımda, hayalin vardı karşımda canlı.
Muamele yapma ulan gevşek.
He ammi. Bizden rahatı gevşekti.
Sorsan herkes iyidir pıttı.
Dört dağlı minare burada biter.
Duamla yaşamadım ki bedduamla öleyim.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while